Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle bu dersimizin konusundan bahsedeyim. Ee, bu dersimizde e, çelik bir kren kirişini S A P iki binde e, çizip üzerine bu kren e, kirişimizin üzerine e, ne etki ettirteceğiz? Bir hareketli, yani e, moving demiş olduğumuz bir hareketli kren kirişi yükü e, etki ettirteceğiz. E, bunu şu şekilde yapalım. Şöyle S A P iki bini ben üç boyutlu üzerine çalışmayı seviyorum. Edit Grid Data diyoruz. Ee, şöyle gelip Y ekseni üzerinden örneğin e, beş bin beş yüz metre boyunda uzunluğunda, şöyle Z ekseni de e, burada hep üç yüz kullanalım. üç yüz milimetrelik yüksekliğinde bir crane e, mevcut olacaktır. Şöyle X eksenine aks koymuyorum. E, şöyle OK dediğim zaman bakın bu şekilde bir crane'imin çalışacak olduğu aks sistemini oluşturdum. Şuradan e, şurayı beş yüz yapalım. Şu görmüş olduğunuz aks sistemimiz daha küçük bir hale gelsin. Şimdi arkadaşlar ilk etapta define material istiyoruz. Kullanacak olduğumuz malzemeyi şöyle gelip Eurocode standartlarında S iki yüz yetmiş beş kalite bir e, burada H B üç yüz profili kullanmak istiyorum. OK dedik. E, Draw menüsü altında şöyle bakın. Geldik. E, Draw Cable e, Tendon diyoruz. E, şu anda malzememizi tanımlamadığımız için burada tanımlayacağımız bir malzeme mevcut değil. E, çizmeden önce Define Frame Section deyip e, bir kesit import etmek istiyorum. I kesitli bir kesit olacak. Eurocode şartlarına uygun olacak. Şöyle geliyoruz. Eurocode şartlarına göre iki yüz yetmiş beş kalite. H tuşuna bastığınız zaman zaten gelir. Şöyle üç yüz H E P profili şu şekilde aldım. Kaydettim. Sonrasında ister şuradaki kısa yoldan ister yine Draw menüsü altından Draw Frame diyoruz. Hep üç yüz profilimizi şöyle gelip buraya çiziyoruz. Set Display Options kısmından üç boyutlu görüntümü aktif ettim. Kesitlerim de gözüksün. Object kısmında şu şekilde nokta elemanlarım da gözüksün diyorum. Hatta burada üç boyutlu olacak şekilde et kalınlıklarım da görünsün. Hep üç yüz profilime ait e, görüntü bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Aks sistemini C T R L D ile kapattım.
E, şöyle perspektif görünümden çıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi H E P üç yüz profilimi bu şekilde oluşturmuş oldum. Bu H E P üç yüz profilim şöyle görmüş olduğunuz gibi beş aks boyunca devam etsin. C T R L R ya da şuradaki edit menüsü altından replicate diyorsunuz. Kopyalama komutuna geliyorsunuz. Pick the point on model. Şu kadar arayla dört tane burada H E P kirişim olacak. Bu benim devam edecek olan crane'imi e, temsil eden bir H E P kirişim. E, Katar yükü demiş olduğumuz diğer bir ismiyle hareketli e, vinç yükümüzü buraya etki ettirtmeden önce e, giriş ve çıkış bölümlerini sabit mesnet e, atıyorum arkadaşlar. Şöyle Assign menüsü altından Joint Restraints deyip sabit mesnet atıyorum. Devam eden ara e, sürekli bölgelere de düşey yönde ötelemeyi kapatacak ama dönmeye e, şöyle söyleyeyim, pardon. Aynen düşey yönde öteme, ötelemeyi kapatacak ama sağa sola dönmeyi açacak ve hareketi de açacak. Ee, burada bir sabitleme tipi yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi arkadaşlar e, tabi burada yapı olacağı için altında e, burada davranış durumunu bu şekilde e, gözlemlemek daha sağlıklı olacaktır. Çünkü yapının salınımları da burada e, mevcut olacaktır ve doğru davranış bu şekilde e, oluyor. E, şimdi bundan sonra nasıl işlem yapacağız? Artık kirişimizi buraya modelledik. Bundan sonra yapacak olduğumuz işlemler şu şekilde aslında. Şöyle geliyoruz. Define kısmından. Define Moving Load Vehicle, bir kamyon. Yani aslında bir vinç atıyoruz. Add New Vehicle diyoruz. Şimdi burada iki farklı durum var. Burada ortogonal iki doğrultu var biliyorsunuz. E, crane'in, bu crane'in tam karşısında bir tane daha kren kirişi var. Bizim vincimiz e, şöyle eğitimimizin aslında bahsetmiş olduğumuz eğitimimizin ilk kısmında bir e, şöyle crane e, vinci ile alakalı kısım mevcuttu. Bakın burada crane'in bir tarafa, yani şu iki kirişimiz bizim, biz birini modelledik. Bunun bir tarafa en yakın olduğu durumu göz önünde bulundurarak burada bir tanımlama yapmamız gerekiyor. Kilogram, milimetre, şöyle vehicle bir kayıtlı olsun. Bu birimimizde ton metreye alalım. on metrelik, on tonluk bir crane'i burada ne yapalım arkadaşlar? Modelleyelim. Şöyle diyelim. Crane. Direkt e, crane'imizi buraya tanımlayalım. Şimdi nasıl tanımlayacağız? Bakın burada bazı parametreler var. Bu parametreleri kullanarak burada tanımlama işlemimizi gerçekleştireceğiz. E, leading load, vehicle load gibi öncü ve arkadan gelen tekerlek gibi bazı burada terimler var.
Şimdi burada şöyle varsayarsak, şöyle ekran alıntısı alayım. Şu şekilde size anlatmak adına ya da hatta direkt burada da yazı, yazıyor biliyoruz. Şimdi crane'imiz on tonluk yükü toplamda buraya geldi diyelim. Ben bu bütün on tonu crane'in buradaki şöyle düz gidecek ya burada crane arkadaşlar. İki farklı tekerleğine beşer tonluk paylaştırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Ee, şimdi ilk başta bizim ilk yükümüz burada görmüş olduğunuz gibi beş tonluk bir yük olacak. Sonra iki teker arası ne olsun crane'de? Örneğin bir buçuk metre, iki metre. Neyse artık crane'imizin e, burada katalogdan bakmış olduğumuz verisi hemen fixed length'i gelip burada iki metre yapıyoruz. E, gelip bir beş tonlukta iki metre arada e, pardon yukarıdaki birimimiz değişmemiş. Şunu ton metreye alalım. Yanlışlık oldu burada. E, şöyle ton metreye aldığımız zaman şöyle beş diyelim. iki diyelim. Modify diyelim. Şurayı da beş diyelim, değiştirelim. Şimdi iki metre arayla ard arda gelen bir crane'imiz tanımlanmış oldu ve beşer tonluk yük var. on ton yükü bir tarafa beşer ton olarak ne yaptım? Dağıtmış oldum. Ve crane'imi burada tanımlamış oldum. İlk crane'im bu şekilde, zaten tek crane. Bunu tanımlayıp OK dedik. Gelelim sonraki tanımlamalara. Şimdi crane'i tanımladıktan sonra yapacak olduğumuz ikinci işlem crane'in rotasını belirlemek. Şöyle set display menüsünden çubuk elemanlarımın labels'larını, numaralarını açmak istiyorum. Şöyle geldim. Standart olacak şekilde çubuk eleman numaralarım bir, iki, üç, dört, beş olacak şekilde mevcut. Rotayı tanımlamak için define kısmından gelip move it looks paths diyorum. Paths bizim rotamız. Add new path define from frames. Çubuk elemanda rotaları belirle diyor. Şimdi rotalarımızı nasıl belirleyeceğiz? Şöyle bir numaralı rotam, devamında iki numaralı rotam, üç numaralı rotam, dört, beş. Yani crane bu hat üzerinde ne yapacak? İlerleyecek rota dedik. Bu alt kısımda iki tane parametre var. Maksimum e, demiş olduğumuz bir mesafe ve burada yine bir oran belirtiyor. Aslında bizim burada e, frame elemanda output station demiş olduğumuz bir e, mantık oluşuyor. Aslında mesh yöntemi gibi e, bir şey diyebileyim. Onu da e, bir şey diyebilirim. Onu da şöyle anlatayım sizlere. E, şimdi bizim buradaki yolumuz ne kadar? beş buçuk metre verdiğimiz için bir, iki, üç, dört, beş açıklık var. beş buçuk çarpı beş dersek bizim burada yirmi yedi buçuk metrelik bir yolumuz var. S A P iki bin diyor ki sen buradaki atlama mesafeni diyor, yani mesh'ini bir noktada diyor, bir bölü ondan diyor fazla verme diyor. yirmi yedi buçuk bölü on dersek iki nokta yetmiş beş metre, üç vermişiz. E, ne yaptık? Fazla verdik. Ben bunu bir metreye çekeyim. Ya da bunu mesela e, daha da kabul edilebilir. Daha lineer mesafeleri de çekebilirsiniz. Direkt iki nokta yetmiş beş metreye de çekebilirsiniz yani. iki nokta yetmiş beş metre sınır değerimiz. Tam bölünebilmesine e, burada biraz olanak sağlıyorum. bir beş nokta beş çarpı on yirmi yedi buçuk. yirmi yedi buçuk bölü yirmi dersek bir nokta üç yüz yetmiş beş metrede bir. Burada e, mesh atlaması verdim. Varsayıyorum. Rotamı ne yaptım? E, bu şekilde tanımlamış oldum. Yani burada aslında bir nokta üç yüz yetmiş beş metrede bir e, çarpı yirmi dersek iki, yirmi, yirmi yedi buçuk metrelik crane'lerinin üzerinde ya da beş metrelik, beş buçuk metrelik crane'lerimin üzerinde şöyle bir nokta üç yüz yetmiş beş metrede bir buradaki vincin e, hareket ettiğini varsayıyoruz. Yani bir nokta üç yüz yetmiş beş metrede bir buradaki beş buçuk metrelik crane'imin üzerinde hareket etmiş oluyor aslında burada bir noktada. Şöyle baktığımız zaman dörde bölmüş oluyorum beş buçuk metreyi. Şöyle okey diyelim. Ee, şöyle okey dedik. Sonrasında şimdi sırada e, load pattern üzerinden vehicle load'umuzu atmak. Şöyle define e, load pattern diyoruz. Şöyle geldik. Burada tanımlı programda hazır tanımlı bir dead e, yapının kendi ağırlığını barındıran, zati yükünü barındıran bir ağırlık var. Şöyle vehicle load vehicle load diyorum. E, buradaki yükümüzü atacağız. More diyoruz. Bakın şurada zaten vehicle live var. Hareketli yükümüz var. Yeni load pattern dedim. Geldim modify vehicle load üzerinde değişiklik yapmak istiyorum. Görmüş olduğunuz crane'imizi kullanacağız. Mevcut rotamızı burada hareket ettireceğiz. Şimdi start ve e, burada başlangıç ve bitişle alakalı bazı parametrelere girmemiz gerekiyor. Ve burada zaman ayarı da yapacağız ayrıyeten. Onu da şu şekilde. Aslında burada şunu da ekleyeyim. Şimdi mesafe ve zaman ayarımız burada yapılabiliyor. Ee, örneğin biz beşinci saniyeden onuncu saniyeden başlasın burada vinç harekete. Bunları öngörebiliyoruz. Yani aslında bizim burada tek rotamız ve e, bu derslik, sonraki derslerde onu da bahsedeceğiz. Tek vincimiz olabilir ama çok uzun fabrikalarda iki vinç, üç vinç arka arkaya da hareket edebilir. Yani siz bu ayarlardan e, ard arda iki vinci, üç vinci ne yapabilirsiniz? Burada hareket ettirebilirsiniz. Bu ayarı da yapmamızı burada S A P iki bin bize sunuyor. Ve iki vinç aynı anda hareket ederken belki aynı kiriş üzerinde bulunabilir. E, bu durumda da e, buradaki gerilme diyagramları elbette ki değişkenlik gösterecektir.
Şimdi sonrasında diyor ki burada e, direction kısmında vincin ileri mi gitsin geri mi gitsin? E, backward değil forward. İleri gitsin iki metre bölü e, saniye birimimiz metre, bakın hızla gitsin diyorum. Geldik. Şöyle add dedik. Buradaki ilk yükümüzü, ilk yükleme durumumuzu, ilk hareket yükleme durumumuzu step step olacak, adım adım olacak. Ne yaptık? Tanımlamış olduk. Yani ardına ekleyip peş peşe gelen buradaki durumlarda göz önünde bulundurabiliriz. Tek vincimiz olduğu için buraları sıfır aldık. Sıfırıncı zamandan başlıyor. Ee, sıfırıncı mesafede ve burada iki metre bölü saniye hızla ileriye doğru hareket ediyor vincimiz. Burada e, yine farklı iki parametre var. E, bunlar nedir? Bunlar üzerinde şu şekilde konuşalım. Şimdi benim e, buradaki toplam yolum neydi? E, ilk etapta buna bakmamız lazım. Şimdi burada toplam tamamlanacak e, süreyi bize soruyor. E, yirmi yedi buçuk metreyi iki metre bölü saniye ile gidersem ben bu yolu on üç nokta yetmiş beş saniyede tamamlamış oluyorum. Şu alttaki parametremiz ise şu arkadaşlar. Örneğin e, nasıl anlatayım size bunu? Şimdi iki metre bölü saniye hızla gidiyor vincimiz ama benim e, burada kaç adımda bir e, step step ilerletip gözlem yapmamı soruyor burada. Örneğin sıfır nokta bir saniyede bir ya da bir saniyede bir e, yapımızı burada ne yapmamız gerekiyor? Gözlemleyip gözlenmediğimizi e, burada sorabiliyor tabii ki. Şimdi burada nasıl bir mantıkla ilerlememiz gerekiyor? Onu şu şekilde sizlere aktarayım. Şimdi ben burada sıfır nokta bir saniyede bir adım görmek istersem on üç nokta yetmiş beş saniyede bitireceğim. Böyle sıfır nokta bir dedik. yüz otuz yedi buçuk adım yapmış oluyorum değil mi? on üç nokta yetmiş beş bölü sıfır nokta bir, e, pardon on üç nokta yetmiş beş bölü sıfır nokta bir, evet, yüz otuz yedi buçuk adımda bitirmiş oluyorum. Bunu tam sayı ayarlamam gerekirse örneğin on üç nokta yetmiş beş, e, buradaki görmüş olduğumuz değer. Örneğin on üç nokta yetmiş beş bölü yüz dersek yüz adımda tamamlamak istersek sıfır nokta on üç yetmiş beş saniyede bir adım ya da on üç nokta yetmiş beş bölü elli adımda tamamlamak istersek sıfır nokta iki yüz yetmiş beş adımda bir saniyede bir burada görmek istiyorum her adımı, her ötelenmeyi. Yani, e, burada on üç nokta yetmiş beş bölü sıfır nokta iki yüz yetmiş beş zaten elli değerini bulmamızı sağlayacaktır. Şöyle OK dedim. E, buradaki vehicle load'umuzu da tanımlamış olduk. Aslında burada tam bir metreden bas-, başlasak daha iyi olabilirdi ilk etapta şimdi. E, şöyle petimize bakarsak ilk etapta bakın şöyle pet'e baktık. Modify dedik. Şimdi biz ne yaptık burada? Ee, burada maksimum, e, burada hani yönetmeliğe göre aslında S A P'ın bize önerdi. yirmi yedi buçuk metreyi ona böldük. Aslında onun katı bir metre seçseydik daha güzel yapabilirdik yani. Her beş metrede bir bunu ötelesek buradaki sonuçlar daha güzel çıkardı aslında. Şöyle hatta, e, revize edelim bunu bence. İlk ders diye kafa karışıklığını biraz da önlemek adına. E, şöyle yapalım. Şurada görmüş olduğumuz mesafeyi şunu seçelim.
sıfır nokta beş metre geri çekiyorum. Kolon aralığımı beş metreye aldım, pardon, kiriş aralığımı şöyle baktık, üzerine tıkladık. beş metre. Sonra replicate diyelim. dört tane şöyle yaptık. Ee, View bölümünden, hatta edit bölümünden cable labels'larımızı da şöyle revize edeceğim. Şöyle del dedim. Auto list bir iki üç dört beş oldu. Şöyle define kısmından gelip path'imi tekrardan bir kontrol edeyim. Aynen bir iki üç dört beş. Rota isimleri değişmesin diye. Şimdi ne oldu? beş kere beş yirmi beş metrelik burada bir mesafemiz oldu. Hatta şöyle otuz metre yapalım. Bir tane daha ekleyelim. Altıncı buradaki numaramız oldu. Şu ilk ve e, son elemanımız sabitti. Arada görmüş olduğunuz elemanlarımız zaten kayıcı bir şekilde tanımlı. Şöyle Moving Loads deyip ilk etapta şöyle path'imi e, altı numarayı da ekleyeyim. Şimdi ne oldu arkadaşlar? otuz bölü on dersek üç çıktı. Biz diyelim ki e, buradaki e, üç değil de bir olsun. Buradaki şartın metrenin e, altında yapacak. otuz bölü onu öneriyordu bize. otuz bölü on üç. Biz burada bir olarak e, ayarlıyoruz mesafemizi. OK dedik. E, sonrasında geldik vehicle noktamıza. Crane elemanımız karşımızda. E, zaten bu şekilde tanımlı olarak ayarlı. Şurada kısa yoldan geldim bu sefer vehicle load'uma tekrardan geliyorum. Vehicle load parametrem iki metre bölü saniye hızla ilerleyecekti vincim. E, otuz metrelik burada neyim vardı arkadaşlar? Mesafem vardı, otuz bölü iki dedim. Buradaki değerim benim artık on beş oldu. Diyelim ki vincimiz bir metre bölü saniye hızla ilerlesin. Bu ne olacak? otuz bölü birden toplam sürem otuz olacak. bir metre bölü saniye hızla giden bir vincim var olarak varsaydım. sıfır nokta bir saniyede bir giderse otuz bölü sıfır nokta bir dersek üç yüz adımda tamamlamış oluyor. Ee, burada otuz bölü yüz adımda bir tamamlasa ne yapacağız? Şöyle yüz bölü üç yüzden otuz bölü sıfır nokta üç dersek yüz adımda tamamlatmış oluruz. sıfır nokta üç saniyede bir hareket ediyor. Ee, diyelim ki örneğin elli adımda bir tamamlamak istiyorum. Yani burayı sıfır nokta altı yapmam gerekiyor. otuz bölü sıfır nokta altı dersem elli adımda buradaki aralığı tamamlamış oluyor. sıfır nokta altı saniyede bir ilerliyor. sıfır nokta altı saniyede bir çarpı elli dersek biz burada otuz metrelik yolu tamamlamış oluyoruz. Vincimiz bir metre bölü saniye hızla gidecek ama bize sıfır nokta altıda bir göstermiş olacak. Düz hesap direkt bir metre bölü saniyenin yarısını alsam, bir vinç adımının yarısını alsam ne oluyor? otuz bölü sıfır nokta beş dersek altmış adımda tamamlamış oluyor. Her vinci bir saniye değil de burada yarım saniye bir götürmüş oluyorum dedim. Okey dedim. Yani burada artık oturduğunu düşünüyorum. Her türlü durumu göz önünde bulundurup değişiklikler yaparak sabit bir fikir üzerine ilerlemek adına bunu yaptım sizler için. Ana, analize başlamadan önce şuradaki e, analiz ayarlarıma gelmek istiyorum. Analiz kısmı. Hatta şöyle load case'imize bir gelelim. Model analizimiz linear multi-step static adı altında. Şöyle bakın, buraya şöyle gelebilirsiniz. Define kısmından load case diyeceksiniz. Modal analiz yapmayacağım burada. Kalsın, yine önemli değil. Vehicle load nonlinear analiz olarak şöyle ayarladım. Ee, şöyle işin içine yapı kütlesini de katmak istiyorum. Define kütle katılımı mass source, yeni bir kütle diyoruz. Şuraya yapı kütlesine gelip D D yapının doğal ağırlığını ekledim. Vincin üstünde başka da bir ağırlık yok zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Eğer şunu eklerseniz üzerine bir daha, yani çift kat kütle gibi alır. Uyarı da verir orada zaten. Şuradaki kütlemizi kütle olarak ayarladık. Şöyle del-, delete dedik. Silmemize izin vermiyor. Sebebi şu olabilir. Şuradaki, e, define load case kısmına geldiğimiz zaman modelde yüzde doksan, e, kütle var. Sıkıntı yok. Şöyle bunu analize sokmayacağız. Zaten vehicle load parametremizde şöyle kütleyi alıyoruz. P delta etkilerini işin içine katsın. Nonlinear analiz yapmak istiyorum. Şu şekilde yine nonlinear analiz yapmak istiyorum. P delta etkilerini işin içine katsın. OK dedik. F beş dedik. Modeli kapattım. Run now diyorum. F beş enter analizdir ya da bunun için analiz kısmından zaten ilerlemeniz gerekiyor ki zaten bu aşamaları isteyecek olan kişi S A P iki binde büyük ölçüde kullanabiliyordur diye varsayıyorum. Run now dedim. Çünkü bu eğitimin ana temeli burada vinç analizi anlatmak. Baştan S A P iki bin programı öğretmek değil. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi e, yük, doğal yük altında, dead altında böyle bir deplasman aldık.
Çünkü şuralar kayıcı mesnet. Tabi burada scale'lerimiz vesaire her şey bir etken. Şimdi şöyle yapalım. Aslında bu şöyle sizi yanıltmaması için buradaki deplasmanların çok küçük olduğunu da göstereyim size. Milimetreye baktığım zaman sıfır nokta sıfır elli üç milimetre doğal halinde bir sehim vermiş. Hani şuradaki aslında ölçeğimizin fazla olmasından kaynaklı bir şey. Bu ölçeği düzelttiğimiz zaman bu düzelecektir. Şöyle geldik, bakın vehicle load'umuza bakıyoruz. U Z yönünde apply dedim. Şöyle biraz ölçeği otomatik alalım. Çok belli değil. Şöyle ölçeğimizi biraz dokuz yüz önerdi bize. Şöyle bir bakayım. Şöyle vinci hareket ettiriyorum. Bakın. <clears throat> Vinci hareket ettirdikçe hareket ettiğini görüyorsunuz. Birebir ölçekle baksak şöyle kendinden hazır ölçekle bu şekilde ilerliyor. Şu ölçeğimizi birebire şöyle çekeceğiz. Daha gerçekçi görüntü elde etmek için. Yani burada görülmüyor bile bakın. Deplasman çok az değerlerde. Yani bir milimetrelik bir deplasmanlar var. Şu an ilerlerken. Vincimiz şöyle yüz desek biraz da gözde görülür olsun. Bak görüyorsunuz değil mi? Vincimizi sıfır nokta bir saniyede bir ne yapıyoruz burada? İlerletmiş oluyoruz. Şöyle bakın adım adım ilerliyor. Şöyle elli, pardon bu yüz. ellinci adımı görmek istiyorum. yüzüncü adımı görmek istiyorum. Bakın burada altmış bir adım gösterdi. Şimdi şöyle hatırlarsınız ki burada bir parametrem vardı. otuz bölü sıfır beş neydi? altmış adımda çözecekti. altmış birinci adıma geldi ve burada bizim ilerleyişimiz bitti. Daha ileri gitmiyor. Bak yavaş yavaş geri geliyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu yük altındaki deplasmanları da sağ alttan takip edebilirsiniz. Şu kısımda diyelim ki moment diyagramı görmek istiyorum. Şöyle geldik. Vehicle load'umuzu burada seçiyoruz. Moment eğrisini şöyle aktif hale getirdik. Bakın şimdi. Vinç ilerledikçe moment diyagramının nasıl değişkenlik gösterdiğini gözlemliyorsunuz şu an arkadaşlar. Bakın. Şöyle hatta yük veri olarak görmek isterseniz Show Values dedim. Rakamları da göreceğiz artık bakın.
Vinç ilerledikçe yapı üzerindeki moment diyagramındaki değişikliği görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakın, burada bir işlem değişikliği yapacağım. Sadece alt başlıktan tutulu olduğu için ben vincimin maksimum moment altında çalışmasını istiyorum. Moment aktaran bir birleşim gibi değil. Yani düşey yönde diyagramımın şuralardan yer Gerber kirişi hatırlar mısınız? Gerber kiriş gibi çalışmasını istiyorum. Şöyle geldik bakın, assign frame releases. Mafsal atacağım. Moment aktarmayacak. İki uçta bir önce uçta da dönme serbestliğimiz olacak. Şu şekilde mafsalımı attım. Şöyle analizimize basalım. Çünkü vinç sadece alt başlıktan tutulu şu an. Ee, ve düşey yönde moment aktaran bir burada diyagram oluşturmak istiyorum. Bakın. Şöyle step step gördüğünüz gibi diyagramım ortaya çıkıyor. Tabi burada iki tane tekil yük var. Yayalı yük yok. Ondan tam eğrisel diyagram elde edemiyor olabiliriz. Ama sorun değil yani. Bu hemen hemen istemiş olduğumuz sonuçları verecektir bize. Vinç tekerine göre burada hareketi gözlemleyebiliyoruz. Bakın. Görmüş olduğunuz moment diyagramımızda bu şekilde. E, vinç hesabını bu şekilde ilk etapta bu e, analiz yorumuyla ne yapıyoruz? Takip edebiliyoruz, ilerleyebiliyoruz. Diyagramları da bu şekilde gözlemleyebiliyoruz.